Merhabalar. Ee, Selma Yiğitalp e, Gençlik Haftası e, sene sonu etkinliğini yapmaktayız şu an. E, resim e, yeteneği olan öğrencilerimiz dokuzlardan, onlardan ve on birlerden e, beşer kişilik öğrenci seçimiyle gönüllü olacak şekilde e, etkinliğimize başladık. E, bu sabah başlandı. Saat dokuz buçukta başlayıp on iki buçukta bitecek. üç saatlik bir workshop. E, çocukların e, hem somut bir şekilde ortaya bir eser çıkarmaları hem de e, özgüvenlerini arttıracak bir çalışma olması dolayısıyla e, çok mutlu bir şekilde şu an etkinliğimize devam ediyoruz. Teşekkürler.
Merhaba, ben Selma Atak Ayata. Selma Yiğitalp Anadolu Lisesi'nde olmaktan çok mutluyum. Öğrencilerimiz çok yetenekli. Ee, büyük çoğunluğu derse katılım sağladığı için böyle güzel bir sergi ortaya çıktı. Hepsiyle gurur duyuyorum. Sanatı seven, e, sanatla ilgilenen e, gençler yetiştirmek çok gurur verici. Her şey için çok teşekkürler.